Yeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün yine Turgutlu'da Karavan Keşif'in üretim tesislerindeyiz ve Cihat kardeşim yine yanımda. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim Murat Bey. Öncelikle vakit ayırıp zaman ayırdığınız için, bizlere ziyarete geldiğiniz için öncelikle şahsım firmam adına çok teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Sen de bana zaman ayırıyorsun.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Biz çok gurur duyuyoruz. <laughs> Diğer videolarımızda da çok olumlu yorumlar aldık sizin sayenizde.
Teşekkür ederim.
Müşterilerimiz için de, yani sizin sayfanızdan diğer videolarımızı da izliyor. Müşterilerimiz de memnun oluyorlar. Devamını istediler efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi ben senin story'inde gördüm.
Buyurun efendim.
Bu Karavan Keşif'in 4.15 modelini gördüm, bayıldım. Dedim ki bunu benim çekmem lazım. Şimdi bu 4.15 karavanın bir özelliklerini bize anlatır mısın? Önce ben çekimleri yaptım. Biz konuşurken de arada çekimler girecek. Buradan da izleyicilerimize duyuralım. Evet abi, 4.15 karavan bize neler sunuyor?
Evet efendim, Karavan Keşif'in 4.15 keşif modeli yani çok popüler bir modelimiz oldu. Yeni TÜYAP fuarından çıktı. TÜYAP fuarında da inanılmaz ilgi gördü 4.15 modelimiz. 4.15 modelimiz CTP, dış kabuğumuz CTP, Avrupa sistem, XPS köpükten oluşmaktadır. Karavanımız şu şekilde mobilyası marin kavaktan oluşmaktadır. Şimdi bütün camlarımız Avrupa Akriform dediğimiz kalitede bir camlarımız.
Kaliteli, sıcak soğuk geçirmez, ses geçirmez.
Evet efendim. Sinekliklerimiz var yine aynı şekilde, ışık güneş kesinlikle geçirmez. Bu şekilde bir modelimiz. Tam genelde biz karavanlarımızı full donanımlı veriyoruz efendim. Yani neden öyle veriyoruz? Yani bir karavanda bence dıştan kasetli tuvalet muhakkak olmalı. Onun dışında 12 volt buzdolabı olmalı. Avrupa tente kullanıyoruz bütün karavanlarımızda. Cam kapaklı ocak evyemiz. Bu şekilde sabit yatağımız. Yine ortopedik yatak kullanıyoruz rahat edilsin diye. İsteğe göre klima ilave edebiliyoruz. Webastomuz, boilerımız, elektrikli 10 litre Sensation marka boilerımız mevcut. Bu şekilde bir modelimiz efendim. Evet. İstenirse üstte bir adet ranza atılarak 5 kişiye de çıkartabildiğimiz bir modelimiz efendim.
Bu arada bu karavan 4 kişilik.
Evet, bu karavan 4 kişilik.
Ben yatağı gördüm, bayıldım. Yani burada bağımsız bir yatak oluşmuş. 2 kişilik bağımsız bir yatak var. Aynı zamanda yatağı perdeyle bölebiliyorsun. Evet. Ayrı bir oda gibi. Yatağın yanında banyo olması yani benim gözüme çok değişik geldi ve tasarımı harika olmuş. Ben bu yönden seni bir elini sıkıp tebrik etmek istiyorum.
Çünkü sürekli karavan videoları çektiğimiz için yani böyle değişik şeyler görmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Eminim ki izleyiciler de bunu çok sevecektir, beğenecektir. Aynı zamanda burada iki kişilik, onu da çekeceğiz.
Bunun L mutfağını yapıyoruz efendim.
Onu da çekeceğiz inşallah. Burada ayrı iki kişilik yatağın olması ve aynı zamanda burada da bir masayı yatağa dönüştürerek iki kişinin daha yatması dört kişilik rahat rahat kalınabilecek bir karavan haline getiriyor.
Evet efendim.
Gerçekten çok beğendim. Yani mutfak tasarımı olsun, kalite olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra ne bileyim klimasından tut, havalandırmasına kadar.
Fanlı tavan eki kullanıyoruz. Hem banyoda hem içeride.
Evet.
Yani bu nemlenmeyi yazın özellikle hava sirkülasyonu için önemli olduğunu düşünüyoruz efendim.
Çok güzel olmuş. Ayrıyetten banyoda da tekrar bir havalandırma olması, fan olması, yani koku açısından, buhar açısından çok değişik, çok güzel bir, farklı bir şey olmuş.
Evet.
Ya bilmiyorum, benim açık ve net söyleyeyim, senin yapmış olduğun karavanlar benim gerçekten hoşuma gidiyor.
Evet. Çünkü biz işimize aşığız abi. Çok seviyoruz ve gündemi de kesinlikle takip ediyoruz.
Biliyorum. Evet.
En güncel modellerimizle her zaman müşterilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Müşteri odaklı bir firmayız efendim.
Ben çok beğendim. Yani bu modeli çok beğendim özellikle. Yani burada şu an görüyorum herhalde kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane hazırlanıyor. Evet. Teslimata gidecekler de var galiba.
5 tane teslimata hazırlanıyor. Evet efendim.
Buradan da bu karavanı alacak olan arkadaşlar da artık denizde mi kullanırlar, dağda mı, karda mı kullanırlar bilmiyorum. Güle güle kullanmalarını diliyorum inşallah. Başka abi şimdi burada şeyi de belirtmek istiyorum. Yani Karavan Keşif'in, Cihat kardeşimin en güzel olaylarından bir tanesi de satış sonrası hizmet.
Evet efendim. Tekirdağ'da bir mağazamız var. İstanbul Tekirdağ yolu üzerinde. Bu mağazamız satış ve satış sonrası olarak da hizmet verebiliyor.
Şimdi burada lafını keseceğim. Şimdi İstanbul'dan, Tekirdağ'dan veya o bölgeden bizi izleyenler olabilir.
Evet.
Onların da yerlerini tarif eder misin? Yani senin bu yapmış olduğun güzel karavanları gidip orada görebilirler mi?
Evet efendim.
Nerede görebilirler?
Şöyle görevi. Tekirdağ İstanbul üzerinde, Tekirdağ girişinde gene kendimize ait bir mağazamız var. Orada da modellerimiz mevcut. Orada da görebilirler. İstanbul'da da Pendik'te efendim. Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'nin karşısında orada da bir karavan keşif mağazamız var. Hem servis, satış sonrası yedek parça konusunda da müşterilerimizle orada hizmet vermekteyiz efendim. Bir de Manisa Turgutlu'dayız. Burada da gene yok, Manisa'daki yerimiz ya fabrikayı buraya aldığımız için, yakın olduğumuz için artık tek buradayız.
Manisa'daki yer vardı galiba bir de. Yakın olduğu için
Manisa'daki yerimizi şu an kullanmıyoruz efendim.
Turgutlu'ya da gelirlerse,
Her zaman bekleriz efendim.
Turgutlu'ya da gelirseniz WhatsApp'tan veya Instagram'dan telefon numarasını bırakayım mı aşağıya?
Üretim. Bırak abi tabii ki de
Aşağıya telefon numarasını bırakıyorum arkadaşlar. Yani alıp almamanız önemli değil. En azından gelin, üretim tesislerini görün. Burada yapılan hizmeti, kaliteyi, nasıl üretildiğini görün. Hani alıp almama konusunda ondan sonra karar verebilirsiniz.
elimizden geleni
Cihat kardeşimin çayını kahvesini için burada.
her zaman bekleriz efendim.
Benim sevdiğim kardeşimdir, sevdiğim arkadaşımdır. Aynı zamanda komşum arkadaşlar.
Evet komşu.
O yüzden ben yaptığım mallara güveniyorum. Ben her zaman söylüyorum size. Yani beğenmediğim bir malı kalkıp sizlere tanıtmam, anlatmam.
O yüzden Cihat kardeşimin ben üretmiş olduğu karavanlara güveniyorum ve alanlara da şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Mesela burada şey yapmak istedim. Halı konusu var mesela. Halı burada da antibakteriyel halı kullanıyoruz. Otel halısı, yani ayakla çok rahat kullanılabilir, girip çıkılabilecek tarzda halılar kullanıyoruz. Bunlar da karavanda kullanışlı oluyor efendim.
Cihat kardeşim teşekkür ederim. Bu arada şeyi geçen sefer göstermiştik ama görmeyenler olabilir.
Ben teşekkür ediyorum.
Malzemeyi, CTF malzeme varsa kolayda hemen izleyicilerimize de gösterelim.
Hemen
Yani en azından karavanın dış kabuğunun, dış malzemesinin neyden yapıldığını, yani böyle soğuğu sıcağı geçirmeyeceğini, yağmura karşı, soğuğa karşı, karda, özellikle mesela karda kış kampı yapanlar için gerçekten yalıtımlı bir malzeme. Şimdi Cihat kardeşim onu gösterecek arkadaşlar.
CTP dediğimiz burada ahşap karkaslarımız oluyor bu şekilde.
Evet, şöyle yakından gösterelim. Arkadaşlar olay bu. Şu şekilde yakından gösterelim.
Ahşap karkaslarımız oluyor böyle.
Evet. Bu soğuğu sıcağı herhangi bir şey geçirmiyor.
Evet, yani biraz hafif olduğu için tabii ki de CTP.
Evet, bu arada hafif. Çok hafif.
Evet, hafif. Yani şimdi ağırlık konusunda da hem bize kolaylık sağlıyor araçların kolay çekmesi açısından. Zaten 4.15 bir tık büyük bir model. Evet. O yüzden biz CTP kullanıyoruz. CTP en mantıklısı, taban da aynı şekilde yine altta CTP, kavak, kavağın üstü tekrardan köpük, köpüğün üstü tekrardan kavak, kavağın üstü münefle, müneflenin üstü halı. Yani tabanı da çok önem veriyoruz. Bu şekilde güzel bir karavan yapmaya çalışıyoruz efendim. Müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey.
Elinize, emeğinize sağlık.
Çok sağ olun efendim.
Arkadaşlar, Karavan Keşif'in üretim tesisindeyiz. Cihat kardeşimle beraberdik. Bizi kabul ettiği için teşekkür ediyoruz. Sizlere de bu kadarlık herhalde. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok efendim, çok teşekkür ederiz. Yeni yıla girdik. Yeni yıl hepimize, ülkemize, ekonomimize kolaylıklar, güzellikler getirsin efendim.
İnşallah. İnşallah.
Bizim söylemek istediklerimiz bu kadar. Ayağınıza sağlık efendim.
Arkadaşlar buraya kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah.